Fransız orta saha oyuncusu Tim Jabol-Folcarelli, geride kalan on iki haftalık bölümde Trabzonspor'un en istikrarlı oyuncusu oldu. Trabzonspor, geçtiğimiz sezonun devre arasında Mustafa Eskihellaç, Zubkov ve Sikan ile birlikte kadrosuna kattığı Fransız orta saha oyuncusu Tim Jabol-Folcarelli ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşme imzalamıştı. Fransa Lig iki ekiplerinden A C Ajaccio'dan bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer edilen oyuncu, Bordo Mavili takımın orta sahasında güven veren isimlerden biri olarak öne çıkıyor. İlk döneminde sakatlıklar yaşadı. Teknik direktör Şenol Güneş'in takımın başında bulunduğu dönemde iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş kış transfer döneminde kadroya katılan oyuncu, yaşadığı sakatlıklar nedeniyle forma şansı bulmakta zorlanmıştı. Süper Lig'de yedi maçta üç yüz elli bir dakika sahada kalan oyuncu kas yaralanması nedeniyle ve uyluk çarpması nedeniyle dokuz maç kaçırmıştı. Bu sezonun en istikrarlı ismi, bu sezon Bordo Mavili takımla birlikte iyi bir kamp dönemi geçiren Folcarelli, on iki maçın tamamında forma giyen isim oldu. Antalyaspor maçında kırk beş dakika sahada kalan oyuncu diğer maçların tamamında forma giyerek bin otuz beş dakika sahada kaldı. Oyuncu Bordo Mavili forma ile henüz golle tanışmazken, üç asist katkısında bulundu. Orta sahadaki dinamik görüntüsü ile teknik direktör Fatih Tekke'nin en güvenilir isimlerinden biri olarak öne çıktı. Trabzonspor'da Folcarelli'nin ardından, Paul Onuachu bin otuz dört dakika, Savic dokuz yüz elli bir dakika, Batagov dokuz yüz kırk beş ve Mustafa Eskihellaç ise dokuz yüz kırk üç dakika ile en çok süre alan oyuncular oldu. Trabzonspor'un en genç oyuncularından Oulai, Bordo Mavili takımda düzenli olarak forma giymeye başlamasıyla birlikte Folcarelli ile iyi bir uyum yakaladı. Aynı dili konuşan ikili arasında Oulai on dokuz, Folcarelli ise yirmi beş yaşında. Orta sahaya dinamizm katan bu oyuncuların koordinasyonu ve saha içi anlayışı, Trabzonspor'un orta sahadaki etkinliğini önümüzdeki haftalarda önemli ölçüde arttırması bekleniyor.